Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle Zorlu'da gezerken tesadüfen H and M'e bir gireyim dedim. Bir de ne göreyim, <laughs> yüzde elliye varan indirim başlamış mağazada. Biliyorsunuz indirim vesaire hiçbir şekilde kaçırmam. Hemen o fırsatı değerlendiririm. Ben de size bugün o zaman H and M'in indirim videosunu bir paylaşayım istedim. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk olarak size bunu göstermek istedim. Bu çünkü çok beğendiğim, hatta bunu story'imde de paylaşmıştım. Güzel böyle kalıp gibi, kolları daha hacimli. Biraz böyle bir bambur havası var. E, üzerinde böyle in, küçücük belli belirsiz böyle bir çek deseni olduğu için gri gibi duruyor bütünde. Bayağı hoşuma gitti bu small bedeni, böyle yakasız. Yandan da cebi var galiba. Aa evet, cebi. Şöyle yandan da cebi de var. Dediğim gibi biraz böyle bambur havası var ama hoşuma gitti yani. Ee, iki sekiz yüzden mesela bin iki yüz liraya düşmüş. Şurada kodu var. Sezonda aslında şu trench coat görünümlü denim ceketi bir beğenmiştim ama kalıbı çok bol geldi. İncecik bir denimi var bu arada. Şöyle astar falan vesaire yok. Çok ince güzel bir bence trench coat şeklinde denim bir mont. <laughs> Anlatamadım, toparlayamadım ama anladınız siz. Bunda small beden giydim. Alt, yani yedi yüz liraya düşüyor. Rengi de yakından böyle. Bir de şu bordo suni deri eteği çok beğendim. O da mesela bin sekiz yüz liradan bin dört yüz elli liraya düşüyormuş. Çok güzel bir lastikli, şu anda tüm bedenlere Zorlu mağazasında var. Bence oraya bir bakabilirsiniz. Biliyorsunuz bu sezon bunları hatta denemiştim. Ay çıkaramadım. Raflar çok sıkı. Şöyle bir H and M turunda göstermiştim. Ceketi de vardı bunun. Eteği şu an indirime girmiş. Rengi çok güzel. Mini bir etek. Biraz böyle düşük belli duruyor. Şöyle göstereyim. dört yüz otuz liraya düşüyor şu anda. Ay ben şu kazakları çok severim. <laughs> Çok böyle nostaljik. Tam yılbaşına uygun bir kazak bence. Şu anda dokuz yüz lira o da. Ay, çok şekermiş bence. Mesela şöyle kahvesini çok beğendiğim bir kazak var ama V yakalı ve sadece X large kalmış gibi görüyorum. Bilmiyorum. Belki mağazada da vardır. sekiz yüz otuz lira. Ama kahvenin tonu çok güzel. Mesela şu yün karışımlı kazakta böyle tiftikle yün karışım diye biliyorum. Bu zaten H and M Edition. Bu da indirimde olanlardanmış. Şöyle göstereyim hemen. bin beş yüz, bin dört yüz elliye düşüyor. Bu da iki bin liradan.
Ama var ya nasıl kaşındırır bu. Ama çok güzel. Normalde H and M'in indiriminden çok fazla bir şey bulamam ama bu sefer beğendim. Şu balıkçının mesela biliyorsunuz ki bu senenin rengi moka muz, böyle kahveler. Ee, şöyle göstereyim balıkçı. Hoşuma gitti. dokuz yüz lira bir fiyatı var. Dediğim gibi rengi bayağı güzel. Yine ona çok benzer böyle kahverengili olanı var. Ben bunları seviyorum. Bir kış kış havası veriyor bana. altı yüz altmış lirada bir fiyata düşmüş. Şöyle. Şurada hemen bir metalik pantolon ilişti gözüme. Bu da dokuz yüz liraya düşüyor. Bence güzel. Şöyle tüylü bir gri yün kazağın altında çok güzel durur. Ha, yine bu mesela bir bordo etekle kombinlediğim gömleklerden bir tanesi ve bence çok güzel bir, e, hem rengi çok güzel, İçinize güzel bir büstiyerle güzelce kombinlenebilir bence. Şunu göstereyim, o da dört yüz seksen liraya düşüyor. Yine mesela renk tonunu çok beğendiğim güzel böyle bir kahve köpüğü renginde bir elbise de indirimde olanlardan, o bin liraya düşüyor. Bayağı da aa, çok hafifmiş. <laughs> Elime alınca bayağı hafif geldi. Çok böyle kalın gibi gelmişti ama rengi dediğim gibi çok güzel. Şu dikiş detayları falan çok hoş. Yine mesela yılbaşına alternatif olabilecek böyle dokulu bir kumaştan elbise var. Mesela bordosunun rengi çok güzel. Yani ne cırtlak bir kırmızı ne de bir çok koyu bir bordo. Ve biraz sert bir kumaş. beş yüz elli lira o da. Dediğim gibi böyle yılbaşında giyilebilir bence bu. Şurada bir tane rengini çok beğendiğim bir bohem elbise göstereceğim. Şifon böyle. Ama bence rengi o kadar güzel ki. Yalnız şu kollar tabii <laughs> bohem tarzı olduğu için fazla abartı ama bence renginden dolayı bakılabilir. Çok hoşuma gitti kumaşı falan. O da dokuz yüz altmış liraya düşmüş. Bu sezon biliyorsunuz barn ceketlerin tam sezonuydu. Bayağı bir marka çalıştı buna. Bu da H and M'de ve indirimde olanlardan. Açık kahve. Hakisi çok koyu değil. Ama ben yine de beğendim. Bunu sadece rafta iki tane medium'unu buldum. Astarlı ve hafif böyle ince bir mont. İsterseniz buna da indirimde bakabilirsiniz. Yani fiyatı da bence çok güzel. Şu anda yedi yüz otuz lira. Dediğim gibi açık bir haki rengi var. Ama bence güzel. Yine böyle indirimde bence çok güzel bir teddy buldum. Teddy'nin biraz trendi düşüşe geçti demiştim ama bence bunların hiçbir zaman trendi tamamen gitmez diye düşünüyorum. Boyu kısaymış ama keşke daha uzun olsaydı. Aslında tokluğu ve yumuşaklığı çok çok güzel. Şöyle astarlı, bu small beden. Kalıbı da bayağı büyük.
Şurada bir de leoparlı ama leoparlarını asla <laughs> beğenmediğim ve çok cılız bulduğum montlar da indirimdeymiş. Yani şu biraz daha şuna nazaran güzel ama dediğim gibi böyle çok sönük bir ceket tarzında, hani mont gibi değil. Bakalım bu ne kadar inmiş. Bu tam bir peluş zaten. Bu da sekiz yüz T L'ye düşüyor. Bir de kahvesini gösterdiğim balıkçının şöyle bej rengi de var. Onu da tekrar vereyim mi? Vereyim tabii ki. <laughs> O da şöyle bir kodunu paylaşıyor. Ay şu hediye paketi gibi fiyonklu hırkayı da giymiştim hatırlarsanız. Deri bir pantolonla kombinlemiştim. Ya bunun etiketini bulamadım ama bu da indirimde olanlardan. İla, belki diğer taraflardaysa bulursam paylaşırım mutlaka. Bir de şu yün kazağı da giymiştim. Hep giydiklerim indirime girmiş. Bu yün bir kazak da bin dört yüz elli lira. Bence çok güzel. Bir tık böyle gıdıklıyor ama onu da söyleyeyim. Bir tane de şöyle bir kaban buldum. Kırçıllı. Bence bu da bayağı güzel gözüküyor. Vatkası var mı dedim. Yokmuş. Şöyle indirimde olanlardan. Acı kahve şöyle uzunca bir peluş kürkte şu anda bin iki yüz liraya düşmüş. Bir de böyle rengini çok beğendim. Güzel bir trench coat var. Bence şu an indirimdeyken değerlendirilebilir. Yatırımlık bin iki yüz lira. İçerisinde herhangi bir astarı yok. Şöyle göstereyim. Ama rengini bayağı beğendim. Ve yakası kürklü suni deri montlarda indirimde. Mesela şunun rengi de çok güzel. Ve tokluğu da bayağı hoşuma gitti. Bunun fiyatı dokuz yüz altmış liraya düşüyor. Siyahı da bin iki yüz liraymış. Şöyle göstereyim. Bence bayağı güzel, çatlak bir deri. Mesela şunun rengi de çok güzel ve toklukları çok iyi. İçi de böyle tamamen kürklü. Hatta şunu ben bir giyeyim. Aa, bu indirimde değil galiba. <laughs> Ya siz gene de ben kodunu vereceğim. Bir bakın. Belki indirimde olabilir. Bunu bayağı beğendim. Çok kaliteli bir şey değil ama şu yaka kürkünü bayağı beğendim. Bunu da böyle göstereceğim. Bu da bin lira. Ay, kürkü çok güzel. Bir de çıkartılabiliyormuş. Rengiyle uyumu çok güzel ama dediğim gibi şeyi çok kaliteli değil mont. Bir de şu kırmızı elbiseyi bir beğendim. Ama yakası da şurası çok yüksekte kalıyor. Ee, çok mu böyle kötü durur bilemedim ama böyle bir triko elbise de göstereceğim. O da indirimde. Rengi çok güzel. Şöyle viskon karışımlıymış. sekiz yüz otuz lira. Bir tane de şöyle rengini çok beğendiğim böyle kırpık yünden, hani batkalı falan. Böyle de oturuyor. Ama biraz fazla mini gibi bir triko elbise. Önden de şöyle aslında belli belirsiz böyle düğmeleri de var. Ee, o da şu anda bin dört yüz elli lira. Bence hoş durabilir bu. Şöyle çok belli olmasa da askıda Madonna yakalı şöyle jarse bluzlar var. Drapeli ve alttan zıbın şeklinde. Bunlar da indirimde olanlar. Onun fiyatı iki yüz liraya düşmüş.
Böyle kalın burgulu kazaklar var. Severseniz o da dokuz yüz altmış lira. Mesela ofise giymek için çok derli toplu böyle çek desenli. Biraz biraz <laughs> sıkıcı ama bence ofiste böyle özellikle kurumsalda çalışıyorsanız çok kurtarıcı bir elbise. Bunu böyle bir göstermek istedim. Mesela şöyle kahvesi çok güzel, böyle sanki kar botu gibi bir bot göstereceğim. Bunlar da indirime girenlerden bin iki yüz liraya düşmüş bunlar da.
Aslı, kasa lütfen.
Mesela şöyle bir taşlı bir tane ama var babet. Herhalde kırk bir numara falan. Bak göz artık yedi yüz otuz lira. Mesela onun sadesi var yine böyle botların. Bu biraz uyduruk gösteriyor ama görünüyor ama şunlar bayağı güzel bence. Bunlar indirimde, bunlar değerlendirilebilir. bin iki yüz lira dediğim gibi. Mesela yarım böyle botlar var indirimde. Bu da bin iki yüz lira. Yani mesela pantolonların altına falan böyle küçük topuklu botlar çok işe yarıyor. Onlara yine bakılabilir. Mesela şunları bayağı beğendim. Bunun topu, ay, aman yıktım, toparlayacağım, merak etmeyin. Bunlar da mesela gayet güzel bir rakama düşmüş. Tabii ki gerçekleri değiller ama sekiz yüz lira. Yani öyle ayağınıza paralansın gitsin. Bayağı bileği de çok sarmadığı için hoşuma gitti. Yine şöyle yarım boğazlı çizgili kazakları bir göstereyim. Onun bir de grisi de var. dokuz yüz liraya düşüyor. Şöyle de bir grili çizgili olanı da var. Yani şu ceketler biraz Allah'a yan bakıyor ama <laughs> yine de bir göstereyim. Şu mesela biraz daha iyi kalıp olarak. Onlar biraz böyle çok buruşmuş gibi, astarı falan çekilmiş gibi. Belki kırışık olduğu için de öyle olabilir. Hemen şimdi boklamayayım. <laughs> Bu da dokuz yüz altmış lira. Şu gri'nin de rengi güzel ama tabii ki içerik olarak çok güzel bir şey değil ama rengi bayağı hoş. Bir de böyle güzel spor bralar var. Göğüs yerleri pedle, sırtı böyle çapraz geliyor. Bunları da indirime sokmuşlar. Bir dakika. Fiyatı üç yüz altmış T L. Yine böyle daha kalın askılılar var. Arkası yine böyle çapraz yüzücü atleti şeklinde geliyor. Hakir'in rengi de çok güzel. Hemen şuna bir bakayım. Bu da üç yüz seksen lira. Bir tane de şöyle bir kanvas kumaştan güzel kemer detayı olan bir etek buldum. O da üç yüz otuz liraya düşmüş. Bence rengi falan çok güzel. Biraz böyle Miu Miu tarzı da var. Birçok aslında mini eteklerin hepsi indirime girmiş. Mesela şurada çek desenli, yünlü vesaire, deri, her şey şu anda indirimde. Mesela şu tweet eteğe bir beğeniyor gibi oldum. Evet. Ay. O kadar sıkışık ki mesela şu tweet etek de indirimde, ben kodunu vereceğim. Bunların arasına karışmamıştır diye umuyorum. <laughs> Siz bir koduyla bakın bence online'a.
Mesela şöyle suni deri etekler vesaire hep indirimde olanlar. Yine bir sürü kumaş pantolon da indirime girmiş. Şöyle bir dokuz yüz altmış lira bir fiyatı var. Bir sürü de rengi var. Mesela her giydiğimde sorduğunuz bir bej pantolonum var. Ona çok benziyor bu. Benimki Zara'dandı ama beden de kalmamış, altı yüz lira ama rengi vesaire kalıbı bayağı birebir aynı. Yani ben çok uzun boylu olmadığım için sanki ben bunu bir elbise olarak giyermişim gibi <laughs> düşünüyorum. Ama şöyle uzun da bir hırka. Çünkü bu small bedeni ve bayağı uzun çünkü. Şuraya asıp daha detaylı göstereceğim. Böyle ince düğmeleri var. <laughs> Dediğim gibi böyle eğer boyunuz çok uzun değilse bence elbise bile olur. Çünkü bel altları da belirgin falan. Şöyle göstereyim. Bu da sekiz yüz lira. Yine şöyle daha merserize tarzda böyle gold düğmeli hırkalar da yedi yüz altmış liraya düşmüş. Böyle göstermiş olayım bunları da. Mesela şişme montlarda şu kahveyi çok beğendim. Kapşonlu. Oy, o kadar dolgulu ki <laughs> tekrar yerini takamadım. Bir dakika. Ay. O da şu anda bin iki yüz liraya düşüyor. Jeanler de çok güzel düşmüş. Şurada bir tane taşlı olanı var. Onu da bir göstereceğim size. O da bin beş yüz liraya düşüyor. Böyle eskitme görünümlüler falan var. Bunun taşlamasını çok beğenmedim ama bu beş yüz elli liraya düşmüş. <laughs> Mesela yine şu koyu lacivert olanı beğendim. Bir de çok böyle ince bir jean. Hani öyle çok sert de değil. Bayağı güzel wide leg bir tarzı var. Bunun fiyatı nerede? Ya şöyle kodunu bırakacağım ama bu da indirimde diye biliyorum. Bakayım bulabilirsem aynısını. Buldum ama bunun da etiketi yok maalesef. O koduyla bence bir bakın. Çok güzel bir hani kışlık güzel bir jean. Eğer böyle şişme montlar, yelekler falan istiyorsanız onlar da yine H and M'de indirime girmiş olanlardan bir tanesini vereyim. dokuz yüz altmış T L'ye düşüyor. Ee, çok olmasa da home bölümünde de indirimler var. Şöyle mumlukları bir göstereceğim. Bunun sarısını çok beğendim. Bunlar iki yüz kırk liraya düşüyor. Eyvah, çantamla kıracaktım neredeyse. Şöyle tabaklar var. Servis tabağı. Bayağı da kalınmış. Ben hiç kalın tabak sevmem bu arada. dört yüz otuz lira. <laughs> İlla kendi yorumumu da katacağım yani biliyorsunuz. Şöyle koyun postu gibi şeyler var. Yastık kılıfları var. Onlar da beş yüz seksen liraya düşmüş. Şuradan bir de tabak da çekeceğim size. Şu düz böyle pasta tabağından büyük böyle servis tabakları yüz liraya düşmüş. Mesela şunu çok beğendim. Şöyle güzel bir kayık tabak var. Bu da beş yüz elli liraya düşüyor. Amerikan servisler falan böyle hani ikili satılıyor. Bunlar üç yüz altmış lira. Şöyle ahşap çerezlikler falan var. Bunlar pahalıymış. yedi yüz elli lira.
Şöyle bir göstereyim. Şunlar biraz dandik bir kaseymiş ama iki yüz yirmi lira, ben gene vereyim. Bu neymiş bakayım. Ne, ne olduğu belli olmayan bir tabak. üç yüz lira. Yine böyle şeyler, e, yılbaşı ağacı için süslemeler vesaire. Bunlar hep indirimde. yüz seksen lira mesela şu kutu böylece. Şunun içindekiler çok güzel gözüküyor. Bir dakika, şurada açmışlar hemen. Ben de oradan hemen faydalanayım. <laughs> Çok tatlıymış. Bakayım bu ne kadara düşüyor. Bu da yüz elli lira. Şu boxların içinde ne var onu pek bilemedim. Ha, siz kendiniz dolduruyorsunuz hediye olarak. Aman canımın içi. Kendin de bir iki küpe bir şey koysaydın <laughs> keşke. Ha, bu kutuyu satıyor böyle. Şu süsler de neyse onu bir geçeyim. Bu iki yüz altmış lira. Tabii ki hemen açacağım içini. Ay minik minik toplar var. Çok tatlı. Şöyle asıyormuş. Şunu bir göstereceğim. Bu indirimde açtığınızda böyle bir ağaç oluyor küçük. Kedisi olanlar için fazla bile. <laughs> Şu an bunları tek tek gösteremem ama mesela böyle peçetelikler vesaire her şey indirimdeler. Yani iki yüz yirmi liralara falan düşüyor bunlar. Böyle yılbaşı süsleri vesaire. Dediğim gibi Zorlu mağazasına gelip bakabilirsiniz. Şöyle yıldızlar var. Ay bu çok güzelmiş. Böyle toplu satılıyor galiba. Evet, yüz elli lira. Ne kadar sert, yani kalın, kaliteli bir şey. Beyazı da var. Ay, gümüş olanlarını çok beğendim ama. Onlar güzelmiş. Mesela şu sepetler falan hep indirimde. beş yüz liraya düşüyor. Metal. Gayet güzel. Mesela şu güzel rengi olan vazolar da dört yüz altmış liraya düşmüş. Ve H and M'in indirimi, home indirimi burada bitiyor. Evet, bir de yastık kılıfları falan var. Şöyle Christmas'lı yastık kılıfları vesaire, bunlar da iki yüz yirmi liraya düşmüş. Burada çeşitli renklerini görebiliyorsunuz. yüz elli lira ve iki yüz yirmi lirayla değişiyor. Mesela şu peluş olan dört yüz seksen liraymış. Bu biraz pahalı. Böyle çok güzel ama çok kalın ikili çoraplar da şu anda iki yüz kırk lira. Tam kışlık bir çorap. Mesela şunlar falan bayağı güzelmiş. Bu da mı ikili? Yok, bu tekli iki yüz yirmi liraya düşüyor. Bunlar iki yüz kırk lira. Mesela külotlu çoraplar falan var. Onlar da iki yüz kırk lira şöyle desenli. Ay, ben çok seviyorum bu arada külotlu çoraplarını H and M'in. Mesela bunlar desenli olanları şu anda iki yüz yirmi liraya düşmüş. Mesela şu da evde pofur pofur <laughs> giymelik bir çorap. iki yüz altmış lira. Yani çok üşüyenler buna bir baksın. Şunlar da dizüstü çoraplar. Bunlar da indirimde diye biliyorum. Evet. Aa, kırk beş lira mı? kırk beş liraya düşmüş bu çorap.
Bakayım. Bir de böyle bir var dizüstü yine burgulu antrasit. Bence onun etiketi yanlış. iki yüz. Mesela şu çoraplar çok güzel ama çok kalın. Böyle kayak mayak <laughs> düşünüyorsanız bence bakılabilir. Aa, ya da çok üşüyorsanız üç yüz seksen lira. Mesela şurada böyle muz çoraplar var. Ben çok alıyordum H and M'den. yüz altmış lira. Çok da güzel çıkıyor bu arada. Mesela böyle dantelli çorapları seviyorsanız onlar da yüz elli liraya düşmüş. Beyazı vesaire her şeyi var. Şunlar ne? He, suni deri tight bunlar. Renk çok güzelmiş. Böyle. Dediğim gibi tight formunda ama dört yüz liraya düşüyor bunlar da. Aksesuarların hepsinde olmasa da bazılarında mesela şu inciliği beğendim. yüz altmış liraya düşmüş bu. Şöyle taşlılar vesaire var. Daha büyükleri var. Mesela şu çok güzel. İkili böyle aslında birleşik. Mesela yılbaşı için eğer böyle uzun küpeler falan arıyorsanız buraya bakabilirsiniz. iki yüz kırk lira. Gayet de şık. Oy, şunlar çok iddialıymış. üç yüz otuz lira. Mesela şöyle de var. Bakın. Uuu, bu yedi yüz otuz lira. Um, daha spor modeller var. Bunlar yüz elli lira. Mesela şunlar güzel. <laughs> Bunların fiyatı iki yüz kırk lira. Ay bunlar da yılbaşı konseptli. <laughs> seksen lira falan. Mesela fiyonk tokalar falan. Onlar seksen lira. Şuna bakayım. Ay bu da fena değilmiş. Bu iki yüz lira. Şöyle çoklu küpeler falan var. Mesela bütün fiyonklu, leoparlı, kırmızı vesaire yılbaşına çok uygun tokalar falan hep indirimde yüz liralarda falan. yüz lira, yüz elli lira. Bence gayet güzel fiyatlarda. Bereler vesaire onlar da indirimde. Onlar da iki yüz liraya düşüyor. Ee, keplerin fiyatları da düşmüş. Onlar da iki yüz lira. Böyle her renkte de var. Dediğim gibi böyle pomponlu bereler vesaire de iki yüz lira. Evet, H and M indirim videosu sona erdi. Biliyorsunuz ki H and M hiçbir zaman böyle ürünlere kıyamıyor. Herhalde bunları tekrardan geri dönüştürdüğünü düşünüyorum ben. Çünkü sat kurtul yahu, <laughs> sanki çok kıymetli. Böyle ufacık üç beş tane rafta indirim yapıyor. Özellikle Home'da o kadar az yapıyor ki sinirim bozuluyor. Neyse, ben ne var ne yok yine sizinle paylaşmak istedim. Ee, umarım en azından belki sizin beğendiğiniz bir ürüne denk gelmiştir bu videoda gösterdiklerim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.